Arkadaşlar bugün
Toca Boca'nın 4. bölümü. Bugünkü bölümümüzün adı
okul gezisi.
Evet. Şimdi seslendirmeyi yapıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Neyse hemen başlıyoruz. Arkadaşlar buradaki yani şunu neden değiştirdim söyleyeyim mi? Çünkü kanalın profil resmisi değiştiği için. Aynı değil, Kusura bakmayın.
Evet, neyse. Neyse. Oğlum biz okula gidiyoruz. Tamam. Ya çocuk nerede neyse. Uyuyordu değil mi doğru?
Dur, belki ikinci kattadır.
Hayır, gitmiyoruz. Zamanımız zaten okula 5 saniye geç kaldık. Hemen gidelim bence.
Aa, bizim okulumuz yok.
Abi ya.
Pardon. Neyse başladık.
Neyse. Galiba okula yeni öğrenciler gelmiş. Kendilerini
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ünsal Fidan.
Abi ben seslendim. Bir dakika, pardon. Yanlış kişiyi seslendirdim. Unuttum, pardon.
Neyse. Ünsal Fidan mı? Evet. Ben hep fidan diktiğim için babam ismi böyle vardı. Babam zaten fidan dikiyor. Ne fidanı? Ağaç fidanı, neyse.
Hocam bugün gezi vardı diye hatırlıyorum.
Gezi mi? Tamam, hemen gidelim. Ama doğaya gideceğiz.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Tam olarak nereye?
Tabii ki hayatta kalmaya. Tamam. Bugün aktifim. Video kestik için kusura bakmayın, başlıyoruz. Tamam. Bakın burası yer, haberin olsun. Neyse, burada hep fidan diktim, evet. İşte eliniz.
Hocam şu ağaç sizin mi?
Evet.
Ay ne oluyor? <laughs> Hocam şu ağaç sizin mi?
Evet bizim. Aa, bu benim ağacım değil. Kendiliğinden oluşmuş.
Şuradaki ağaç sizin mi, şu arkadaki?
Evet, o da benim. Hepsi benim. Burası benim yerim.
O zaman o ağaç sizin nasıl olmuyor?
Bu da benim ya. Hepsini ben yaptım. O yüzden burada ağaç kesmek yasak.
Bence gayet mantıklı olmuş.
Tamam da.
Abi telefonu aktarma benden.
Neyse. Hocam. Kamp nerede? Kamp mı? Aa, bunu kim yaptı? Tarakat.
Bu ne? Aa, bunu kim getirdi be?
Ben getirdim. Çünkü ben bu nemlendirici. Havayı soğutma makinesi.
Bunu neden buraya koyuyorsun? Gaz zehirlenmesi yaşıyorduk hepimiz. Al kendin önüne koy, kendin dene.
Hava soğudu. Aa, hava soğudu. Keşke bu makineyi kullanmasaydınız.
Üşüdüm.
Üşüdüm. Çabuk kapatıyorum.
Ay ben yanıyorum.
Hocam, hava soğutma makinesi kullanıyor. Derece düşüyor. Aa, biz donuyoruz. Çabuk söyle kapatsın. Oğlum, ayakta durma cezası veriyorum sana. Bu makineyi neden getirdin?
Ya hocam ben üşüyorum.
Anneni çağıracağım. Telefonum yok ama telefonum yok ama anneni nasıl çağıracağımı bilmiyorum. Gece olduktan sonra. Tamam. Benim kampımız yok, o yüzden burada yatacaksınız.
Ay hocam ben tamam. Ay vallahi ben de.
Yerde karınca veya pardon. Yerde karınca veya kene olur. Doğru söylüyor. Burada yatacağız.
Ne mecbur zaten. Neyse ben zaten rahatıma düşkün bir kızım. Her yerde uyuyabilirim. İyi geceler çocuklar. Ay biz nerede uyuyacağız bu arada?
Siz ayakta uyuyorsunuz. Biz yapacak şeyimiz yok ki. Tek tek bir yer var. Kim yakalarsa o sahiptir. Zaten o yer vardı.
<laughs> Şöyle uyuyoruz. Uyuyorlar.
Tamam. Ve başladık. Uyandık. Burada biz 99 gece kalacağız.
Lan ne uğraşıyorsun?
Ya hocam benim birazcık şey...
Git git bu çalılardan osur.
Benim birazcık tuvaletim geldi de. Ya alma artık telefonu ya. Benim birazcık tuvaletim geldi de.
Ne yapayım böyle rahat olamıyorum. Seni alacağım. Sine emojisi nerede ki ne alayım? Gidemiyoruz.
Ya oğlum dur ben bulurum.
Heh. Ya yeter böyle yapma Narin.
Bir dakika biliyorum da.
Aa böyle yaparak.
3 bölüm var.
Hı. Ya neden osuruyorsun? Bak yapma dedim sen ağaca şımarttın.
Hocam. Alın sizi sayın.
Ne yapıyorsun? Havayı soğutacaksın.
Sayın.
Donmaktan öleceğiz diyorum.
Hocam siz beni sinirlendirdiniz. Donun lan öküz herif.
Ne küfür ediyorsun?
Bana mı sordun?
Biliyor musun bu makineden anneni arama var.
Şu an donmanla, şu an dondun. Dondun abi, hareket edemiyorsun. Alma!
Tamam. Oh! Dondu. Hey ne yaptınız?
Seni de dondurayım mı lan?
Yok. Kanka çabuk saklanın.
Gel lan.
Çabuk saklanın. Az kalsın düğmeye basıyorum.
Alın lan. Daha hiç kimse yok galiba. Eşek senin ağzında fırın mı yapardı?
Öldü. Ya bayıldı hanımda.
Tamam şimdi.
Pardon bir daha olmayacak düzenli çizim.
Dur dur demiştim ben sana.
Tamam.
Neyse şimdi bunları ısıtmak için sıcak su yağmuru yapıyoruz. Don. Don. Şuraya da yapalım bon. Abi videoyu bitir.
Hayır dur.
Abi videoyu bitir.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Pardon. Tamam.
Daha.
Teşekkür ederim sağ ol. O kız nerede?